Ben hazırım. Kahvaltı da hazır. Hızlıca ofise gideyim. İşime konsantre olayım ve aklıma böyle saçma sapan şeyler gelmesin. Oh!
Sorun yok ama Ranbir'in vücudunda çok fazla çizik varmış. Durumu iyi değilmiş abla.
Ona dün gece beni niye aradığını sorsam mı? Ugh! Ona kızgınım. Niye onu arayayım ki? Bana saygısızlık yaptı ve onu neden arayayım? Benim aklım da bazen onun aklı gibi şaşırıyor. Az önce onu düşünmeyeceğim dedim, yine de düşünüyorum. Gitmem gerek, yoksa işe geç kalacağım.
Hayat kurtarmanın karşılığı bu mu? O kişiye saldırmak mı ya? Ben bu işleri hiç anlamıyorum.
Hayır.
Hayır mı?
O yapmadı. Biliyor musun? Bunu, bunu o yapmadı. Başkası yaptı.
Kim yaptı acaba? Başka bir kız mı? Yani benim abime bunu kim yapar ki? Abi, abi! Abi bir bekle, bekle. Bak başka biri daha varsa yani o üçüncü kişi kim? Katil mi? Acımasız vahşi bir kedi mi? Başka bir aşık mı? Kim? Söyle bana.
E bak, e, sen şimdi git, sonra konuşuruz.
Hayır, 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 hayır. Ben hiçbir yere gitmiyorum lütfen. Önce söyle bana lütfen ve çabucak. Bilmek istiyorum, hadi anlat lütfen.
İyi bak.
Lütfen.
Söylemezdim ama madem ısrar ediyorsun, söyleyeceğim. Oradaki kız, bunu yapan kız, şey, Malişka.
Ne?
Batra'nın kızı.
Ne?
Bence de ne?
Malişka. Abi Batra'nın kızı.
Evet, Batra'nın kızı.
Ev hırsızı Batra'nın kızı.
Ev hırsızı, evet.
Evet. Abi inanmıyorum. Yani o düzgün bir kız, kibar konuşuyor, iyi davranıyor. Böyle bir şey nasıl yapar? Yani bunları o mu yaptı diyorsun?
Kesinlikle ben de bunu hiç düşünmemiştim. Dün gece çok tuhaftı. Yani o başkasıydı.
Ne? Hayır hayır. E, bir, bir saniye lütfen bana her şeyi anlat. Lütfen hadi.
Hayatımda hiç hayal etmediğim bir şeydi. Nasıl desem bu aklıma gelmezdi. Ne biliyor musun?
Ay. Ne?
Ben otel odasına girdim, tamam?
Hı?
Ranbir, gelmişsin. Seni bırakmayacağım. Seni çok seviyorum Ranbir. Gitmene izin vermeyeceğim. Bugün fırsatımız varken seni asla bırakmayacağım. Gitmene izin vermeyeceğim Ranbir. Olmaz.
Ranbir, sana öyle bir vuracağım ki sesi hayatın boyunca kulaklarında yankılanacak, görürsün. Anladın mı Bay Ranbir Kapoor? Senin işin tamamen bitti Ranbir.
Eyvahlar olsun.
Biliyorum. Aslında o benim için sürprizdi. Bana çok yakındı. Resmen bana zorla dokundu.
Hey, Pencaplı! Senin derdin ne? Bana bak bakayım. Yoksa gözlerini de mi soğuk hava deposunda unuttun sen? Sabah sabah kör mü oldun? Neden vurarak gidiyorsun? Omzumu acıttın.
Aa, üzgünüm teyze. Aslında ofise geç kaldım o yüzden.
Ay! Yani bana sabah çayımı vermeden hemen ofise mi gideceksin ha?
Hayır hayır, kahvaltın hazır. Sen sabahları çayı sıcak içmeye alışkın olduğun için o yüzden.
Ama artık uyandım. Gece sana bağırdığım için zaten başım hala çatlayacak gibi ağrıyor. Ve şimdi ofise gitmeden önce bana sıcak bir zencefil çayı getir de ağrım geçsin. Ay.
E, tamam.
Ya, e daha yarısını anlattın.
Git artık, hazırlanmam gerek, hadi.
Tehlikeli kısımları hiç anlatmadın lütfen.
Sana bakınca gözlerimi alamıyorum. Seninle benim aramda bir bağ var.
Siz ne yaptınız lütfen söyle, neyin var?
Biliyorum o... Yani o diğerleri gibi değil, farklı. Burada olmasa da hep aklımda olunca da gözlerimi alamıyorum. Yani onda değişik bir şeyler var. Beni sürekli kendine çekiyor. Onunla konuşmak istiyorum. Yani nasıl diyeyim?
Aa, şimdi anladım. Onunla konuşmak istiyorsun ha, hem de sürekli.
Aa, evet öyle hissediyorum ve...
Anlıyorum. Oo, öyle hissediyorsun ha? Hmm. Hmm.
Hızlıca halletmeliyim çünkü işe geç kalıyorum. Tembeller geç kalır ve Kritika Kohli tembel değil.
Hadi.
Ona teşekkür ettin mi?
Nasıl edeyim?
Ne demek neden abla?
Abla sırf teşekkür etme, ondan özür de dile. Çünkü onu çok azarladın, seni o kurtardı. Yani tamam bunu söylemedin çünkü kızmıştın, yanlış anladın falan filan ama geçti. Yani içindeki öfke de geçmeli. Abla özür dileme ama bari teşekkür et. Eğer teşekkür etmezsen ayıp etmiş olursun.
Ayıp etti. Ona soracağım. Malişka'ya görür o.
Haklısın abi, evet. Hadi mantri kahvaltı.
Tamam efendim.
Telefon.
Telefon, evet veriyorum hemen. Al bakalım, buyur. Hayır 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 veremem, telefon yok. Sen telefonda değil yüz yüze konuşmalısın, anladın mı? Bu ikiniz için de çok iyi olacak, inan bana. Lütfen yüz yüze.
Özür dilemeden onunla görüşemem.
Ee, pardon, anlamadım. Neden Malişka'dan özür dileyeceksin?
Malişka değil. Kritika. Evet.
Aa, seninki yani.
Evet, benimki. Yani e, Kritika. <laughs> hmm.
Ha. <laughs> Adını da ilk defa doğru söyledin Kritika. Aslında seni her an, her yerde hep özlüyorum. Yani bu bir şiir, bence güzel bir şiir.
Sessiz ol. Muz ye, beynimi yeme. Hey, çalıyor, çalıyor, çalıyor.
Oh tanrım abla şuna bak. O çok iyi. Onu azarlamana rağmen seni arıyor. Tamam özür dileme, sorun yok ama aç bir kez.
Konuşmak istemiyorum.
Abla ama seni arıyor.
Onunla konuşmak istemiyorum. Kendini ne sanıyor? Beni ne sanıyor? Diğer kızlar gibi miyim? Onlara istediğini yapabilir, söyleyebilir. Onlar buna aldırmıyor. Ben Kritika Kohli'yim. Ben Pencaplıyım. O beni kullanamaz.
Kesinlikle. Sen ona uyma ama bari konuş. Ona kaba davrandığını düşünmüyor musun?
Sence onu çok fazla savunmuyor musun?
Abla çalıyor.
Bir kez daha söylersen hıncımı senden alırım.
Açmadı. Tamam. Açmıyorsun. Ben de başka bir şey denerim. Hmm.
Haklıydım. Aramalarımı görüyor. Bir tepki verdi. Güzel, çok şükür Tanrım. Tamam Bayan Kritika. Hemen cevabını vereceğim.
Oh, çok tatlı.
Kızgın surat mı? Güzel bir yüzün var. Neden bunu atıyorsun? Hadi, hadi güzel bir şey gönder.
Abla, şuna baksana. O çok tatlı. Hayatını kurtardı ve hatta özür diliyor. O iyi biri abla.
Kapat çeneni Gio. O oradan rahatsız ediyor, sen de buradan.
Seni rahatsız etmiyor, özür diliyor.
Mesaj gönderiyor. Mesaj gönderdiğini biliyorum ama nasıl cüret eder buna? Olanlardan sonra hala mesaj gönderiyor.
Olsun. Mesaj atıyor, özür diliyor. Ne var ki bunda?
Bilmiyorsun. O çok büyük bir drama kralı.
Futbolcu. Ne yapıyor?
Şimdi görür o.
Ne?
Olumsuz ama ben olumlu severim. Ah bu kız.
Ah tanrım, abla şuna baksana. O çok iyi. Zavallı adam ağlıyor. Gönderdiği şeye bir bak. Sanırım tüm buzlar eriyecek ve yağmur yağacak. Ee, biliyor musun abla, sen hep insanlıktan bahsediyordun değil mi? Bence tam zamanı. O gün bugün o yolu takip etmelisin. Tamam, özür dilemek istemiyorsan dileme, sorun yok. En azından bir teşekkür et. İyi hissedersin. Yani o da tek sen değil, merak etme. O da şöyle yapalım. Çayı anneme götüreyim. Telefonda söylemek istemiyorsan mesaj atman da yeter. Ve böylece sinirin geçer, rahatlarsın. Sen yine aynı Kritika Kohli'sin. Yine aynı Pencaplı kızsın. Tamam mı Pencaplı? Bol şans.
Bu kız gerçekten farklı. Çok iyi, çok özel. O diğer kızlar gibi peşimde koşmuyor, yalvarmıyor. Çok sade.
Çok farklı. Bu yüzden onu seviyorum. Onun için çıldırıyorum, kafayı yiyorum. Hmm.
Yoksa Gio haklı mı? O gerçekten kötü biri değil mi? Söylediği şey doğru muydu yoksa? İçinden mi geldi? Bunu bilmiyorum. Ama kalbim nedense dün söylediği her şey doğru diyor. Sözleri çok anlamlıydı. Çok doğruydu. Yani gözlerinde gerçeği gördüm.
Sen kalbimdesin. Nedenini bilmiyorum. Hislerim gerçek.
Bir şey oldu ve yanlış değildi. Belki de yanlış anlayan benim. Her neyse, tanıştığımızdan beri beni sürekli farklı belalardan kurtarıyor. İlki Aşok'tu. İlk o zaman kurtardı ve hala onunla savaşıyorum. Dün gece de
O yaş var ya, biraz değişik bakıyor. Ondan uzak dur. Aa, sen hoş bir kadınsın ve onun sana bakışı hiç iyi değil.
haklıydı. Yaşın gözü bendeydi. Niyeti kötüydü. Ona aldırış etmedim. Onu yanlış anladım. Yanlış anladım. Ve dün gece beni kurtardı. Beni kurtarma şeklini kesinlikle beğenmedim, doğru. Ama beni kurtarmış olmasaydı dün gece orada ölmüş olurdum. O kötü biri değil. Ben ona çok kötü davrandım. Çok kötü konuştum. Gio da aynı şeyi söylüyordu. Ben çok, çok kabayım. Teşekkür etmeliyim.
Ah tanrım, bu kız inanılmaz. Ne seni anlar ne de sen onu. Telefonu açar mı bilmem.
Alo?
Alo? Sen, sen iyi misin?
Aa, ben... Ben iyiyim. Peki sen?
Ben de iyiyim. Ben seni dün gece için aramıştım.
Hayır hayır dinle. Bak ben bunu konuşmak istemiyorum.
Kızgın mısın? Hala mı?
Aa, hayır ben değilim ama dün gece hakkında konuşmak istemiyorum.
E, tamam tamam güzel. Biz de konuşmayız, tamam.
Aslında Aslında ben konuşmak istiyorum. Yani ben e, bir şey e, söyleyeceğim.
Harika, süper. Yani konuşmak istiyorsun öyle mi?
E, söyleyeceğim şey yani senin yaptığın ve söylediklerin e, ya, yanlış e, yanlış değildi. E, tamam mı? Benim konuşma şeklim yanlıştı.
Evet. Ha, öyle mi? Güzel, çok güzel. Harika. <laughs>
Öyle mi? Neden mutlu oldun ki?
Bu iyi. Yani hayır değil. E neden mi? E, işin iyi yanı... Hayır yani sen beni yanlış anladın. Doğru mu? Ben iyi biriyim. Arkadaş olabilir miyiz acaba?
Ne?
Olabilir miyiz?
Ne? Arkadaş mı?
Ranbir, kahven hazır oğlum, hadi gel.
Hayır yani arkadaş olabilir miyiz?
A- a- arkadaş mı? E, bak, dünyadaki en büyük bağ arkadaşlıktır. Herkes gider, arkadaş kalır. Arkadaşlık sadece iki saniyede kurulup bozulmaz. Yani senin için kolay böyle arkadaşlıklar kurabilirsin ama ben böyle yapmam. Umarım anlarsın. Ben diğerleri gibi değilim. Onlar...
Tamam anlıyorum. Sen öyle biri değilsin. Ee, yani benim söylemeye çalıştığım asıl şey şu. Birbirimizi arayabilir miyiz? Öyle konuşmak için.
Evet. Konuşuruz.
Ranbir, ne yapıyorsun? Acele et.
Evet anne.
Sanırım meşgulsün. Sonra konuşalım.
Hayır hayır meşgul değilim. Konuşabiliriz dedin. Bu kadar mı? Eve gel sohbet ederiz. Gel.
Ne?
Konuşabiliriz dedin. Biz arkadaşız, konuşuruz. Eve gel, sohbet edelim.
Hayır, ben arkadaşız demedim.
Değil miyiz? E, sence değiliz ama bence öyle. İkisi de aynı bilirsin. Hem ha, Hindistan töreni, arkadaşlar aileleriyle tanışır, tipik aile arkadaş bağı. Ha, bunu yapacağız. Gel gel sen. Lütfen gel, tamam mı?
Evet, hem yanında Gia ve İşani'yi de getirebilirsin.
Ha evet.
Aile gibi değil mi?
Evet. Yanında Gia ve İşani'yi de, İşani'yi de getir.
Evet, evet.
E.
A, tamam tamam, iyi.
Ha. Geliyor musun?
E, e, evet.
Evet, evet. Seni seviyorum. Yani teşekkür anlamında dedim. Hadi gelin, sizi bekliyoruz. <laughs> Bilirsin aile, yani ailemiz, yani asıl demek istediğim şey, yani...
Görüşürüz yenge.
Kime yenge dedin? Aa, hayır bir gariplik oldu sandım. Sen gel, bekliyorum.
Tamam. Oh.
Tamam, hadi.
Ah, İnanamıyorum. Hazırlanmalıyım. Kıyafetim, ayakkabım, saçlarım harika olmalı. Gel gel hadi çabuk gel.
Tamam, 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 tamam abi, tamam, tamam.
Hadi hızlı ol, hızlı hızlı. Ayakkabım, beyaz ayakkabımı al, unutma hadi.
E, evet, e, beyaz ayakkabı, tamam. Beyaz ayakkabı.
Ben neden evet dedim? Ben değil, kalbim dedi. Kalbim ama neden dedi ki? Sanki onun bana bana ihtiyacı var. Sanki gitmem gerekiyor. Başım ne zaman sıkışsa o geliyordu. Hep geldi. Benim de gitmem gerek. Bugün beni aradı. Bana ihtiyacı var. Gitmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.